Bir öncünün mirası, Marie Curie ve kalıcı etkisi. Bilimsel deha denince akla gelen ilk isimlerden biri olan Marie Curie, çığır açan keşifleriyle dünyada silinmez bir iz bıraktı. Onun çalışmaları, modern bilimin temellerini atarak birçok alanda yeni araştırmalara kapı araladı. 1867'de Polonya'nın Varşova şehrinde Maria Sklodowska olarak dünyaya gelen Curie'nin bilgiye olan susuzluğu, onu Paris'teki Sorbonne'da fizik ve matematik eğitimi almaya yönlendirdi. Genç yaşta gösterdiği bu kararlılık, onun ilerideki başarılarının habercisiydi. Toplumsal engelleri ve maddi zorlukları aşan Curie'nin sarsılmaz azmi, olağanüstü bilimsel yolculuğunun önünü açtı. Kadınların bilimde yer almasının zor olduğu bir dönemde, Curie'nin kararlılığı ve çalışkanlığı, onun önündeki tüm engelleri aşmasını sağladı. Curie'nin araştırmaya olan tutkusu ve istisnai zekası, onu bilimsel keşiflerin ön saflarına taşıdı. Bilimsel araştırmalara olan bu derin bağlılık, onun hayatının her anında kendini gösterdi. Kocası Pierre Curie ile birlikte radyoaktivite üzerine yaptığı öncü çalışmaları, atomu ve özelliklerini anlamamızda devrim yarattı. Bu çalışmalar, tıp ve enerji alanlarında devrim niteliğinde yeniliklere yol açtı. Bilgiye olan amansız arayışı ona iki Nobel Ödülü kazandırdı ve bu prestijli ödülü alan ilk kadın ve iki farklı bilim dalında bu başarıya ulaşan tek kişi oldu. Bu ödüller, onun bilim dünyasındaki yerini sağlamlaştırdı. Curie'nin mirası, bilimsel başarılarının çok ötesine uzanıyor. Onun çalışmaları sadece kendi döneminde değil, günümüzde de bilim insanlarına ilham vermeye devam ediyor. Bilimde kadınlar için bir ikon haline geldi ve nesiller boyu engelleri yıkmaları ve tutkularının peşinden gitmeleri için ilham verdi. Onun hikayesi, birçok genç kadının bilimde kariyer yapma hayalini gerçekleştirmesine yardımcı oldu. Çoğu zaman zorlu koşullar altında yürütülen çalışmalarına olan sarsılmaz özverisi, insan merakının ve azminin gücünün bir kanıtıdır. Curie'nin bu özverisi, onun bilimsel başarılarının ardındaki itici güçtü. Bugün Curie'nin adı, dünya çapındaki sınıflarda, laboratuvarlarda ve araştırma kurumlarında yankılanmaya devam ediyor. Onun adı, bilimsel araştırmaların ve eğitimin sembolü haline geldi. Hayatı ve çalışmaları, bilgi arayışının sınır tanımadığını ve merak ve kararlılıkla yönlendirilen insan ruhunun olağanüstü şeyler başarabileceğini hatırlatan bir ilham kaynağı olarak hizmet ediyor. Curie'nin hikayesi, bilimin gücünü ve insanın öğrenme arzusunu yücelten bir destandır.
Görünmeyeni ortaya çıkarmak, Curie'nin çığır açan keşifleri. Marie Curie'nin bilimsel yolculuğu, fiziksel dünya anlayışımızı değiştiren bir dizi çığır açan keşifle damgasını vurdu. Araştırmaları, kendi icat ettiği bir terim olan radyoaktiviteye odaklandı. Bu, belirli elementlerden kendiliğinden parçacık yayılmasını içeriyordu. Daha önce bilinmeyen bu fenomen, zamanın hakim bilimsel teorilerine meydan okudu ve tamamen yeni araştırma yolları açtı. 1898'de Curie ve kocası Pierre Curie, iki yeni elementin keşfini duyurdular: polonyum ve radyum. Uranyum cevherinde çok az miktarlarda bulunan bu elementler, uranyumun kendisinden çok daha fazla radyoaktivite sergiliyordu. Özellikle radyumun izolasyonu, daha ileri çalışmalar ve uygulamalar için konsantre bir radyoaktivite kaynağı sağladığı için bilim tarihinde çok önemli bir an olduğunu kanıtladı. Curie'nin titiz araştırması, radyumu tonlarca uranyum zengini bir cevher olan çürük blendenden özenle izole etmeyi içeriyordu. İlkel laboratuvar koşullarında gerçekleştirilen bu zorlu süreç, Curie'yi tehlikeli radyasyon seviyelerine maruz bıraktı. Ancak doymak bilmez merakı ve keşiflerinin potansiyeliyle yönlendirilerek azimle devam etti. Polonyum ve radyumun keşfi, Curie'lerin radyoaktivite üzerine yaptığı öncü çalışmalarla birlikte fizik ve kimyada devrim yarattı, nükleer fiziğin gelişmesinin temelini attı ve tıpta, sanayide ve evreni anlamamızda ilerlemenin yolunu açtı. Yeni bir tıp dönemi, Curie'nin radyoterapide öncü rolü. Marie Curie'nin radyoaktivite alanındaki çığır açan keşifleri, özellikle kanserin tedavisinde tıp alanında derin ve kalıcı bir etkiye sahipti. Onun çalışmaları, modern tıbbın birçok alanında devrim yarattı ve hastalıkların tedavisinde yeni yollar açtı. Curie, araştırmasının potansiyel tıbbi uygulamalarını erken fark etti ve radyasyonun kanserli hücreleri hedeflemek ve yok etmek için kullanılmasını öngördü. Bu vizyonu, kanser tedavisinde yeni bir çağın başlangıcını işaret ediyordu. İkinci Dünya Savaşı sırasında Curie, radyoaktivite bilgisini yaralı askerlere yardım etmek için kullanmanın yollarını aktif olarak aradı. Savaşın zorluklarına rağmen bilimsel bilgilerini insanlığa hizmet etmek için kullanma kararlılığı gösterdi. Bir elektromanyetik radyasyon biçimi olan X ışınlarının vücuttaki mermileri ve kırıkları bulmak için kullanılabileceğini ve cerrahi işlemlere büyük ölçüde yardımcı olabileceğini fark etti. Bu keşif, savaş alanında tıbbi müdahalelerin doğruluğunu ve etkinliğini büyük ölçüde artırdı.
Curie, savaş alanı hastanelerine gönderilen ve sayısız hayatı kurtaran Petites Curies olarak bilinen mobil X ışını ünitelerinin geliştirilmesini bizzat denetledi. Bu taşınabilir üniteler, savaşın kaosunda bile tıbbi bakımın kalitesini artırdı. Curie, X ışınlarının ötesinde radyumun kanserli tümörlerin tedavisindeki potansiyelini de anlamıştı. Radyumun bu eşsiz özellikleri, kanser tedavisinde devrim niteliğinde bir adım olarak kabul edildi. Radyum tedavisi olarak bilinen bu yöntem, kanserli dokulara hedefli radyasyon vermek için kapalı radyum kaynaklarının kullanılmasını içeriyordu. Bu teknik, kanserli hücreleri doğrudan hedef alarak sağlıklı dokulara zarar vermeden tedavi etmeyi mümkün kıldı. Bu yenilikçi yaklaşım, kanser tedavisi için yeni bir umut sundu. Ve Curie, radyoaktiviteyi kullanarak araştırma ve tedavi merkezi olan Paris'teki Radyum Enstitüsü'nü kurarak kendini bu alanı ilerletmeye adadı. Enstitü, kanser araştırmalarında ve tedavisinde öncü bir rol oynadı. Curie'nin radyoaktivite alanındaki öncü çalışmaları, günümüzde kanser tedavisinin temel taşlarından biri olan modern radyasyon terapisinin temelini attı. Onun çalışmaları, tıp dünyasında kalıcı bir miras bıraktı. Katkıları, sayısız hayatı kurtarmaya ve iyileştirmeye devam ederek, mirasını bilimsel bir öncü ve tıbbi bir vizyoner olarak pekiştiriyor. Curie'nin çalışmaları, tıp dünyasında ve ötesinde ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Kanser tedavisini ilerletmek, Curie'nin 21. yüzyıldaki etkisi. Marie Curie'nin kanser tedavisindeki mirası, radyoterapideki öncü çalışmalarının çok ötesine uzanıyor. Onun radyoaktivite üzerine yaptığı devrim niteliğindeki keşifler, modern tıbbın temel taşlarından biri haline geldi. Radyoaktivite alanındaki temel keşifleri, 21. yüzyılda yeni ve daha kesin kanser tedavilerinin geliştirilmesini etkileyerek alanı şekillendirmeye ve ilerletmeye devam ediyor. Bu keşifler, kanser tedavisinde daha etkili yöntemlerin bulunmasına olanak sağladı. Curie'nin radyum ve özellikleri üzerine yaptığı araştırmalar, radyoaktif kaynakların doğrudan tümörün içine veya yakınına yerleştirildiği, çevredeki sağlıklı dokulara verilen hasarı en aza indirirken, kanserli hücrelere yüksek dozda radyasyon verildiği bir tür iç radyasyon tedavisi olan brakiterapinin geliştirilmesine yol açtı. Bu yöntem, kanser tedavisinde devrim yarattı. 10 yıllar içinde geliştirilen bu teknik, çeşitli kanser türleri için değerli bir tedavi seçeneği olmaya devam ediyor. Brakiterapi, özellikle prostat, serviks ve meme kanseri gibi kanser türlerinde yaygın olarak kullanılmaktadır.
Dahası, Curie'nin çalışmaları, doğrusal hızlandırıcılar gibi makineler tarafından üretilen yüksek enerjili radyasyon ışınlarının vücudun dışından tümöre hassas bir şekilde yönlendirildiği dış ışın radyasyon terapisinin geliştirilmesinin de yolunu açtı. Bu yöntem, kanser tedavisinde büyük bir adım olarak kabul edilmektedir. Bu gelişmiş teknolojiler, yan etkileri en aza indiren ve hasta sonuçlarını iyileştiren, daha doğru ve etkili radyasyon verilmesini sağlar. Modern radyoterapi teknikleri, kanserli hücreleri hedef alırken sağlıklı dokulara zarar vermemek için tasarlanmıştır. Curie'nin etkisi, radyoaktif maddelerin intravenöz veya ağızdan verildiği ve vücuttaki kanser hücrelerini hedef aldığı sistemik radyasyon terapisinin geliştirilmesinde de belirgindir. Bu tedavi yöntemi, kanserin yayılmasını kontrol altına almak için kullanılır. Bu yaklaşım, özellikle orijinal bölgelerinin ötesine yayılmış kanserlerin tedavisinde etkilidir. Sistemik radyasyon tedavisi, metastatik kanserlerin tedavisinde önemli bir rol oynamaktadır. Curie'nin çığır açan araştırması, onkologları ve araştırmacıları bu karmaşık hastalığa karşı mücadelede kalıcı etkisini sağlayarak daha etkili, hedefe yönelik ve daha az invaziv kanser tedavileri geliştirme arayışlarında motive etmeye ve yönlendirmeye devam ediyor. Onun mirası, kanser tedavisinde yeni ufuklar açmaya devam ediyor.